Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Aşık oldum Gözleri de Baktım Kendimi buldum Tek bir engel Vardı benden Çok uzataydım Ama seni Bir tek seni içimde yaşattım Bilemezlik seni Bilemezdikleri birbirimizden kopacak uzun Geri dönmesen hiç düşünmeden geri dönerim Çünkü seni, bir tek seni canımda çok severim İstediğim, istediğim tek şey sensin İnan seni, tek sensin Sen de benim hayatıma anlam katan, yaşama nedenim olan Öyle bir girdin ki kalbime Çıkmamak üzere dinleştim bu yüreğime Ne kadar isterdim yanında olmak Sana sarılmak Gözlerim içine bakarak seni seviyorum demeyi Ne çok isterdim birbirine Aylar yıllar geçti seni bekliyorum Hala içimde bir umut taşıyorum güzel günleri sanki tekrar yaşayacağım Senle birlikte olup mutlu olacağım Bilemezlik severek ayrılacağımızı Bilemezlik birbirimizden kopacağımızı geri dönmesen hiç düşünmeden geri dönerim Çünkü seni bir tek seni canımdan çok severim Her zaman kalbimde taşıdım seni kimse kimsenin alamadı yerini Olmadı senin kadar kimse sevmedi beni Yıllardır seni bekliyorum Hep bir umut taşıyordum içimde Belki bir gün, belki bir gün yeniden karşılaşırız ve yeni bir sayfa açıp yarım kalan aşkımızı sonsuza dek yaşarız diye. En sonunda, en sonunda karşılaştık ve anladım ki sen de beni hala seviyorsun. Öyleyse, öyleyse neyi bekliyoruz? Bana geri dön de hiç düşünmem gelirim sevdiğim. Senden bir tek bekliyorum. Bana geri dön. Bana geri dön ne olursun sevdiğim seni çok ama çok seviyorum. Hep sevdim. Hep de seveceğim. Onca acılar çektim ki. Direndim. Ama yine de. Ne de yaşattık sevgimizi. Baksana. Onca yıllar geçmiş. Biraz hala yenilmemiş bir tane. Hadi. Hadi sevgilim. Ellerini uzat bana. Korkma. Korkma. Hiçbir zaman bırakmam seni.